Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir on üç Temmuz iki bin yirmi dördün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Katalogda gıda ve hijyen bölümüne yer verdik. Hadi başlayalım. İlk sırada Birçe marka yarım yağlı homojenize yoğurt olacak iki kilosu elli yedi elli. Torku marka dana kasap sucuk gelecek dört yüz gramlık paketi yüz yetmiş dokuz lira. Torku Bana da kakaolu fındık kreması olacak dokuz yüz gramlık kavanozu yüz yirmi dokuz doksan. Ahir marka tam yağlı taze beyaz peynir gelecek yedi yüz elli gramlık paketi doksan dokuz lira. Bozbey markasından olgunlaştırılmış klasik inek peyniri gelecek altı yüz gramlık kutusu yüz yirmi beş lira. Baş Tacı markasından dana döner gelecek iki yüz elli gramlık paketi doksan dört elli. Lipton Doğu Karadeniz siyah çay gelecek bir kiloluk paketi yüz otuz dört elli. A B C toz deterjan olacak sekiz kiloluk paketi iki yüz on dokuz lira. Ace çamaşır suyu da geliyor dört litrelik şişesi doksan dört doksan. Yudum ayçiçek yağı gelecek dört buçuk litrelik şişesi iki yüz dokuz lira. Ülker marka Probis kremalı bisküvi gelecek fiyatı yirmi dokuz doksan. Eti Cici Bebe bebek bisküvisi gelecek bir kiloluk kutusu yetmiş beş lira. Eti Tantuni frambuazlı kek gelecek fiyatı on dokuz doksan. Eti Nero kremalı kakaolu bisküvi de olacak fiyatı otuz dokuz doksan. Eticin çilek soslu bisküvi gelecek büyük paketi yirmi dokuz doksan. Eticin portakal soslu bisküvi de olacak fiyatı yirmi dokuz doksan. Evet arkadaşlar, devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada Eti Burçak sütlü çikolatalı bisküvi gelecek fiyatı on altı doksan. Canka marka bar çikolata çeşitleri olacak adet fiyatı dokuz elli. Brownie Instant Gold çikolatalı kek gelecek fiyatı sekiz doksan. Brownie Instant çikolatalı kaplamalı kek de geliyor fiyatı sekiz doksan. Kraks çubuk kraker çeşitleri gelecek paket fiyatı yedi elli. Eti Puf marshmallow bisküvi çeşitleri de gelecek adet fiyatı iki elli. Eti Gong mısır ve pirinç patlağı gelecek adet fiyatı dokuz doksan. Eti Lifalif markasından yulaf bar çeşitleri olacak adet fiyatı on doksan. Eti Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi de gelecek paketi yirmi dokuz elli. Eti Lifalif yulaf ezmesi de geliyor fiyatı yirmi dokuz elli. Nestle marka pirinç patlaklı sütlü çikolata olacak fiyatı altmış dokuz doksan. Bir Tat marka çilek balı gelecek sekiz yüz elli gramlık kavanoz altmış dokuz doksan. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü altmış ikili Max karbonat etkili fiyatı iki yüz kırk dokuz lira.
Selpak marka banyo ferahlığı üç katlı on ikili tuvalet kağıdı gelecek, paketi yetmiş dokuz doksan. Papia Biokar üç katlı on ikili tuvalet kağıdı da olacak, fiyatı yetmiş dokuz doksan. Colgate marka diş fırçası gelecek, üçlü paketi elli dokuz doksan. Colgate diş total diş macunu olacak, fiyatı elli dokuz doksan. Orchid Platinum yirmi dörtlü hijyenik pet gelecek, paketi yetmiş dokuz doksan. Head and Shoulders şampuan çeşitleri de gelecek, adet fiyatı elli dokuz doksan. Elseve şampuan çeşitleri de var, dört yüz elli mililitrelik şişeler altmış dokuz doksan. Bioblast şampuan çeşitleri de olacak, dokuz yüz mililitrelik fiyatları doksan dokuz doksan. Algida Magnum mini çeşitleri gelecek, paket fiyatı yüz otuz dokuz doksan. Algida Carte d'Or seleksiyon çeşitleri olacak, sekiz yüz mililitrelik kutular yüz yirmi dört doksan. Son olarak yine Algida markasından Maraş dondurma usulü çeşitleri olacak, kutu fiyatları seksen dokuz doksan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yorum ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.